Geçmişte zaten şuna çok inanıyorum, isimlerin karaktere yansıdığını.
Hı hı.
Nuray'ın anlamı ışık saçan ay demek. Çok e, işkolik bir kadınım maalesef.
Herkesin içinde o çocuk var değil mi? Önemli olan onu ortaya çıkarabilmek mi? Kırmızı saçlı anne olur mu?
Olur tabii, niye olmasın?
Benim annem de Nuray. Neden inşaat mühendisliğini tercih ettiniz?
Bu soruyu soracaksın diye en son girmeden önce baktım. Şu anda dokuz yüz elli iki Nuray'ız. Türkiye genelinde.
Beni çok iyi tanımışsınız. Bak soruları bile vermedim Nuray ablaya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konuğum Nuray abla. Ben abla diye hitap ediyorum.
Çok severim.
Nuray. <laughs> Abla olmayı çok seviyor değil mi?
<laughs> Abla olmayı. Çok severim abla olmayı.
Nuray Pakatcı konuğum. İş kadını, siyasetçi, inşaat mühendisi. Hani inşaat işi erkek işidir derler ya. Yok, Nuray abla öyle değil yani. Tuttuğunu koparan e, bir kadın.
Çok şükür.
Böyle güçlü kadın dediğimiz kadınlardan. Denizli için de çok önemli bir değer. Nuray abla beni çağırdın, bu Nurayları topladım falan da oraya geleceğim. Ya ben gelemedim ona ama haberler çıkmış.
Çok güzel haberler çıktı.
Evet.
Emin ol, ben otuz beş kişiyle bu kadar e, yankı, Türkiye genelinde böyle bir yankı yapacağımızı hiç düşünmüyordum. Bana da çok sürpriz oldu. Çok güzel oldu, çok keyifli oldu. Gruptaki arkadaşlarımız, grup o gün şey oldu ya, çıldırdı resmen. Şöyle e, Cennetciğim, pandemi süreci hepimizi yordu.
Evet, yıprattı.
Maddi manevi yıprattı gerçekten. E, biz burada bir şey kattık kendimize, enerji verdik. Dedik ki kendi aramızda, kendi enerjimizle ayakta duralım ve bu vakti keyifli geçirelim. Gerçekten de bunu başardık. Şimdi ne yapıyoruz? Pandemi
Ha, nereden geldi aklınıza? Yani pandemide biz Mart ayında kapandık. Ben o dönem tam kapanamadım yani. Çalışma hayatına devam ettim. Ama e, yani evde otururken yani nasıl aklınıza geldi? İnsanlar alışveriş yaparken, e, ayrı bir çılgınlığa düşmüşken, yeme, içme, ekmek yapma telaşına düşmüşken Nurayları toplayalım fikri nereden geldi?
Şimdi şöyle, ben aslında pandemiden önce bu konuyu düşünmüştüm. O da şöyle oldu. Ee, biraz benim araba tutku ve yolculuk tutkum var. Severim uzun yolu tek başına gitmeyi ve en güzel projeler de hep o uzun yollarda çıkar. Öyle bir yolculuğumda şöyle bir elli beş yılı geriye dönüp baktığımda geçmişte zaten şuna çok inanıyorum, isimlerin karaktere yansıdığını.
Hı hı.
Bu, e, bunu değerlendirdim. Aslında dedim gerçekten ismin bana verdiği bir güç, bir enerji var. Biliyorsunuz bütün Denizli hemen hemen bilir beni tanıyanlar. Pozitif bir insanım.
Çok, çok neşeli, enerjik, pozitif.
Enerji, yani Şeyi, sevgiyi ve bilgiyi paylaşmayı seven biriyim. Böyle olduğu için aslında insanlar beni seviyorlar. Gerçekten. Hiçbir şeyi saklamıyorum. Sevgimi de saklamıyorum, bilgimi de saklamıyorum. Paylaşıyorum. Ne güzel değil mi? E bunlar, bu nereden geliyor işte?
Çok.
Nuray'ın anlamı ışık saçan ay demek.
Bu arada benim annemin adı da Nuray.
Aa, seni de grup, anneni de gruba alalım hemen.
<laughs> Hemen alın annemi gruba.
<laughs> Şimdi bu nasıl bir şey benim hayatıma yansıtmış? İşte paylaştığım bilgilerle, şeylerle hep insanlara yol gösterici olmuşum aslında. Aydınlatmışım. Bak ay geceyi aydınlatıyor.
Evet.
Karanlıkta olan insanları aydınlatmışım. Ya, ofisime gelen kişiler hep şöyle söyler. Ay ben buraya geldiğimde çok huzur buluyorum filan.
Ben de öyle diyorum. Vallahi ben de öyle diyorum.
Ya gerçekten buyurun gelin arkadaşlar, yani e, gelin e, sohbetimi, ofisimi görün.
Çok basit bir yerde ofis. Çok basit bir yerde.
Evet gelin. Gerçekten öyle mi değil mi? Herkes görebilir yani. İsmimizin karakterimize yansıdığı buralardan ortaya çıktı. Ben dedim bunu ellisinden sonra keşfettiysem diğer adaşlarım, Nuraylar, bunu e, farkında olanlar vardır, olmayanlar vardır. Ben bunları bir grupta toplayayım dedim. İlk e, üç beş tane çevremde tanıdığım Nuraylarla grubu kurmuştum. Yaklaşık iki yıl önce. Çok e, işkolik bir kadınım maalesef. <laughs> İşlerim yoğun ve işimi de çok severek yapıyorum. Çünkü tamamen insan odaklı he, e, işimle.
Evet.
Sonra e, çok ilgilenemedim grupla ama bu pandemide eve kapandık Mart ayında. Aman Allah'ım dedim, bir buçuk ay boyunca ben ne yapacağım? Aa Nuray grubunu aktive et dedi bir ses. O içimdeki güzel, bu, bu içimdeki çocuk dedi ki eğlenceli olacak.
Şuradan sağ omuzdan bir ses. Ya
<laughs> Tanıyor musun bunu? Bak o benim içimdeki çocuk.
ben gördüm bunu.
E, Facebook'umda paylaşmıştı.
Evet. Face'te, sosyal medyada gördüm.
Evet. Bu özel yapım bana özel yapıldı.
İnanılmaz.
E, İçimdeki çocuk yaşadığı sürece enerjim bitmeyecek. Size de tavsiye ederim. E,
Herkesin içinde o çocuk var değil mi? Önemli olan onu ortaya çıkarabilmek mi? Ya da o çocuğu öldürmek mi?
tabii.
İki şansınız var değil mi?
Hayır.
Ya öldürüyorlar ya yaşatıyorlar.
Yaşatmak, önemli olan yaşatmak. Çünkü mesela şöyle düşün. Ben gerçekten çok küçük şeylerden mutlu olan biriyim. Neden biliyor musun?
Evet, tanıdığım için buna garanti verebiliyorum Nuray abla.
Bu, bu istediği için. Çocuklar da öyle değil midir? Bir şeker verirsin mutlu olur.
Evet.
Bir başına okşarsın mutlu olur. Yani öyle küçük şeylerden mutlu olabilmek. Yoksa öbür türlü biz sürekli E, karamsarlaşırsak, hep bir gelecek kaygısı, yok hasta mı olurum, virüse mi yakalanırım, şöyle mi olurum düşünceleri olduğu sürece hayatımız hiç güzel, hiç güzel geçmez. Tabii Türkiye'de bunu başarmak çok kolay değil, gerçekten çok kolay değil. Yani ekonomik şartların düzgün olması, işsiz sayımızın çok fazla artmış olması. Ya o gençler için o kadar üzülüyorum ki anlatamam yani. Ee, şimdi benim yirmi yedi yaşında bir oğlum var. Onunla birlikte büyüdük biz aslında. Şöyle, onun ortaokuldayken de arkadaşları gelirdi. Onlarla birlikte olurduk. Lisedeyken, üniversitedeyken. E, gençleri görüyorum, tanıyorum ve gençlerle birlikte olmaktan müthiş keyif alıyorum. Ve hiç beni anne gibi falan da görmüyorlar, hiç yadırgamıyorlar.
Siz çok farklısınız. Nuray abla çok farklısın yani. Hani kimse beni anne olarak görmüyor. Yani kırmızı saçlı anne olur mu?
Olur tabii, niye olmasın?
Benim annem de Nuray ama böyle değil. Hani, e, yani farklı olmak, farkındalık yaratmak her baba yiğidin harcı değil. Her kadının ya da her erkeğin harcı değil.
Şi- Şimdi şöyle Cennetciğim, ben zaten gerçekten doğuştan böyleyim. Yani sonradan olma filan değil. Bu tamamen insanın doğasında, yapısında varsa oluyor zaten. Farkındalığı oluşturmak ve farkındalığı diğer insanlara göstermekle görevliyim belki. Gerçekten. Okuduğum okullarda, evet, ilkokulu devlet okulunda okudum. Ortaokul ve liseyi özel bir kolejde okudum. Fakat orada da burslu okudum. İlkokulda başarılı olduğum için beni burslu okuttular. Burslu okudum. Orada ifade özgürlüğünü kazandırdılar bize. Eğer altyapımızda bu varsa bunu ortaya çıkardılar. E, ben şimdi bunları yok sayamam ki. Şimdi el alem ne diyecek diye saçıma başıma şuna şekil verirsem Nuray Nuray olmaktan çıkar ki. Ben buyum yani. Ama insanlar da beni böyle seviyor. Şi- Yani gerçekten öyle.
Kabul eden eder. Etmeyen de etmez. Ama işte o şeyi kırmışsınız.
Fiziksel
Herkes kıramaz bunu.
ama nasıl kırıldı biliyor musun? Fiziksel görüntü önemli değildir. Yaptığın iş nasıl yapıyorsun? otuz
Ama şimdi gençler arasında öyle değil. Toplumda öyle değil. Fiziksel görüntü çok önemli.
yanlış, çok yanlış.
Sosyal me- biz mesela hiç efekt kullanmadan siz de ben de fotoğrafımızı koyuyoruz. Hani biz böyleyiz diyerek.
Yani öyle yani.
Ama yani insanların telefonunu açıp baktığınız zaman bir sürü uygulamalar, <clears throat> fotoğraf düzenleme programları falan var.
Gerçekleri saklamanın hiçbir anlamı yok. Gerçekler bir gün mutlaka ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkar.
Ve işte ne diyorsun?
Öyle bir huyu var.
Evet, e, gerçekler vaktini bekler ve ortaya mutlaka çıkar. otuz iki yıllık inşaat mühendisiyim. Bunun yirmi dört yirmi beş yılı mahkemelerde bilirkişilik yaparak geçti.
Neden inşaat mühendisliğini tercih ettiniz?
Şöyle, aslında benim hedefim ODTÜ'de bir bölüm kazanmaktı.
Ya niye o bölüm?
E, matati-, matematiğim ortaokul ve lisede çok başarılıydı. Matematikte parmakla gösterilen biriydim diyeyim, diyebilirim. Hatta matematik derslerinden artık sıkılırdım. Yani hemen anlardım, hemen kavrardım.
Ha, yetmezdi.
Sıkılırdım, derslerde sıkılırdım. Hatta dersleri kaynattığım falan olurdu. E, tabii her öğrenci gibi ben de kopya verdim, kopya çektim. Matematik sınavlarında benden geçinen kopya <laughs> anlamında sekiz on arkadaşım vardı. E, e, bunlar öğrenciliğin keyifli yanları.
Evet.
Önemli olan ne biliyor musunuz aslında orada? Öğretmenine saygısızlık yapmamak. Şu anda yaptığım işte benim her kesimden her çeşit insan var. Özellikle yaşlılara çok ihtimam gösteriyorum. Neden? Evdelerinde özellikle yalnız kalan teyzelerimiz, amcalarımız oluyor. O kadar korkak ve ürkek davranıyorlar ki ve onların gönülleri rahat olsun diye bir saat anlattığım, konuştuğum, dertleştiğimiz olur. Bazıları artık şey gibi, annem babam gibi olmuştur. Ee, şöyle bir, bir sıkıntısı olur. Aslında yöneticiyle hiç alakası yoktur. Kapısına demir kapı yaptıracak güvenlik için korkuyor. Beni arar. Kızım sen buna birini, bir adamı gönder de bunu yaptırıver bana filan diye. Şimdi ben buna hayır demem. Çözeriz. Şimdi biz buradan bol bol dualar alıyoruz aslında. Buna da çok inanıyorum. Hiç tanımadığım, bilmediğim, dua edildiğimi bilmediğim insanların dualarını alıyorum.
Evet.
Ee, bu neden? Bir gün ben de yaşlanacağım. Belki benimle o durumlara empati yapabilmek. Gençlere özen gösteriyorum. Hatta bu nedenle gençlerin çoğunluğu yüzde yirmi yedilere ulaştı işsizlik oranı.
Evet.
Bu on dokuz, şey, on sekize yirmi dokuz yaş arası. Dedim ki gelin arkadaşlar, gençler, hiç iş, işi olmayanları çağırdım. Gelin birlikte ben size yaptığım işi, yöneticilik işinin şeyini öğreteyim. Mevzuatını ve yasasını öğreteyim. Bu iş için sermaye de gerekmiyor. E, yapın bu işi ve bir yıl boyunca da ücretsiz danışmanlık vereyim. Denizli koskoca yer. Gerçekten koskoca. Herkese yeter.
Bizim en büyük sorunumuz, eee, kalifiyeli eleman yetiştiremememiz bence.
Çünkü neden? Gerçekten e, mesela benim yaşlarıma gelmiş insanların yaşadığı çok tecrübeler vardır, deneyimler vardır. Kimisi gerçekten bunları aktarmayı bilemez.
Evet.
Kimisi de aktarmak istemez, lüzum görmez. Ama ben burada kendimi görev edinmiş gibiyim. Ben anlatırım, yol gösteririm. Bakın gelin diyorum, bu, burada size bedavadan sermayesiz bir iş. Ha bu işin şu anda yasal bir şeysi de yok. E, şartları da yok.
Hı hı.
Herkes yapabiliyor. Ve uzun zamandır ben de bunun yasallaşması, denetlenmesi, bir belge ihtiyacının olması gerektiğini savunuyorum.
Hı hı.
Ama böyle bir şey varken de yapabilirler. Bir iş, istihdama bir katkı yani bu.
Evet.
E, bu tarzda çok projeler ürettim, çıkardım. Kimisi başarılı oluyor. Gelirlerse oluyor, gelmezlerse ne yapabilirim ki?
Ben Nuraylara gelmek istiyorum. Bu kadar çok adaşınızı bir araya topladınız ki sosyal medyada daha büyük. Ben en son sekiz yüz seksen bir Nuray'la, e, sosyal medyada irtibat halindesiniz.
Evet.
Sayı arttı mı azaldı mı?
Arttı, arttı. Zaten bu soruyu soracaksın diye en son girmeden önce baktım.
Kaç oldu en son?
Şu anda dokuz yüz elli iki Nuray'ız. Türkiye genelinde.
Beni çok iyi tanımışsınız. Bak soruları bile vermedim Nuray ablaya. Hani hiçbir konuğuma vermiyorum.
Yok yok. Artık tecrübe, tecrübeyle <laughs> sabit bunlar. <laughs> Bu sorulacak bir soru. Hatta ben size buradan dağılımımızı da okuyayım. Biz sadece Türkiye'de kalmadık, yurt dışına da çıktık. Yurt dışından şöyle söyleyeyim, e, hatta. Mesela bu dokuz yüz elli iki Nuray'ın dokuz yüz tanesi Türkiye'den. Almanya'dan yirmi bir Nuray'ımız var. Kıbrıs'tan altı tane, Avusturya'dan dört tane, Bulgaristan'dan üç Nuray'ımız var. Hollanda'dan üç, Amerika'dan üç, İsviçre'den iki, Belçika'dan ve Fransa'dan birer tane Nuraylarımız var. Yani biz ülkeler arası bir köprü kurduk artık. Yani ha, e, dışarıda bir işiniz olursa Nuraylarla çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Nuraylarla. Ne kadar güzel değil mi? Ola ki mesela Bulgaristan'a gittiniz.
Evet, yani bu sayı daha da artacak.
Düşünsenize.
Çok güzel projelerimiz var.
Ya olmaz denileni yapmak aslında hayatta. Öyle değil mi Nuray abla?
Aynen.
Ya olmaz denileni yapmak. Bir de böyle, e, ışık saçanlar diye Nuray isminde erkek var mı?
Şimdi var.
Şaka yapıyorsunuz. Hani unisex bir isim mi Nuray?
Gerçekten var. Şöyle, e, ben size şöyle anlatayım Cennet. E, Mart ayında ben, e, habire, e, gruba davet gönderiyorum. Nuraylara davet, Nuray, her gördüğüm Nuray'ı. Ve o zaman şöyle düşünüyorum. Her Nuray kadındır diye gönderiyorum. Bir gece saat yirmi üç otuz civarı bir, e, Messenger'dan beni Nuray Bozyer diye biri aradı. Alo dedim. Erkek sesi karşıdan ve ben buna hazırlıklı değilim. E, bir iki üç saniye, <laughs> bir iki üç saniye bir boşluk. E, buyurun dedim. Nuray Hanım dedi, ben erkeğim, siz beni gruba koydunuz ama dedi. İşte orada ben bir iki üç saniye boşluktan sonra şöyle dedim ki, ama dedim zaten bizim grubumuz, e, şeysi şu, yediden yetmiş yediye adı Nuray olanların katılacağı bir grup.
Ha, kadın değil.
Cinsiyet ayrımı yok. Hem dedim lütfen kalın grupta, hem bize renk katacaksınız siz dedim. Sonra bir on on beş dakika sohbet ettik. Muğla'nın bir ilçesinde geçmişte belediye başkanlığı yapmış bir Nuray Bey çıktı karşımıza. Ha, hoş sohbet, tatlı, böyle görmüş geçirmiş. Ya bunu almayacaksın da gruba kimi alacaksın?
Kimi alacaksın? Doğru.
Ee, şeye, hayatım boyunca kadın erkek diye hiç ayrım yapmadım.
Rahatlıkla insanlarla temas kurabilmem, ilişki kurabilmem de buradan geliyor. otuz iki yıldır aktif olarak çalışan biriyim. Ama hiçbir zaman pembe kimliğimle kimsenin karşısına çıkmadım.
Artık kimlikler de değişti. Çok rahat ettik değil mi? Yani pembe mavi diye ayrım yapılmıyor.
<laughs> Şimdi insan olarak ve yaptığım iş olarak insanların karşısına çıkıyorum.
Guinness Rekorlar kitabına girer misiniz?
Guinness Rekorlar Kitabı için ben başvuruda Londra ile görüştüm. Bana şunu söylediler, e, sadece hani isimlerle olan, ya mesela bin tane Nuray olduk diyelim ki, böyle bizi, bizde böyle bir kategori yok dediler.
Hı hı.
Ama farklı bir kategoriye girerseniz e, o zaman değerlendirmeye alacağız dediler. Nuray Pakatcı da iki gece düşündü, bir e, çözüm buldu, çözüm buldu. Yalnız bu sürpriz olarak kalacak, söylemeyeceğim. Onu aynen.
Aa, bana da mı? Ama ikimiz konuşuyoruz.
Evet, gerçekten ikimiz konuşuyoruz.
Yani kimse duymuyor bizi.
<laughs> Hayır, yok, bu sürpriz olacak.
<laughs> Ama ilk ben duyayım değil mi? Biz kahve içerken konuşuruz.
Ee, bilmiyorum artık. S- sıkıştırma beni Cennet.
Kameralar kapalıyken. Tamam. Peki.
<laughs> Grupta yazıyor. Diyor ki benim grubumda olan Nuray yazıyor. Diyor ki teyzem diyor haberlerde duymuş diyor. Bak Nuray böyle bir grup varmış, sen de gir demiş diyor. Demiş ona. O da demiş ki ben o gruptayım zaten diye gururla söyledim diyor filan. <laughs> Yani bunlar güzel şeyler.
Çok güzel şeyler kesinlikle.
İşte şunu fark ettim. İnsan odaklıyım. Meğer ben insanlardan besleniyormuşum. Yani insan,
Ama yaratılışımız böyle değil mi zaten? Yani kimlerle anlaşacağız?
hayır, insanlarla anlaşacağız.
İnsanlarla. Mesela insanlara güvenmeyin, insanlara inanmayın. Ama insanlarla beraber yaşıyoruz. İlla ki güveneceğiz, illa ki inanacağız, illa ki oturacağız.
Evet ki işte insanlar, o insanların içerisinde mutluyum. Başka bir şey aramıyorum ben.
Nuray Pakatcı gerçekten hani e, saatlerce, günlerce konuşabilirsiniz. İyi ki tanımışım onu.
Sağ ol canım.
E, son zamanlarda gelemiyorum yanınıza ama geleceğim kahve içmeye.
Her zaman beklerim.
Yani ofisine gittiğiniz zaman içiniz açılıyor. Gerçekten bir ışık saçıyor. Sadece son olarak şunu sormak istiyorum Nuray ablam. İyi Parti'nin kurucularından birisin.
Evet.
Üyeliğin devam ediyor mu?
Tabii tabii ediyor.
Ediyor. Ee, aktif olarak çalışıyor musun?
Hayır, aktif siyaseti çok düşünmüyorum artık.
Çalışmıyorsun. Kırgın mısın İyi Parti'ye?
Hayır, kırgın değilim. Hayır, hayır, hayır değilim. Ben öyle çok kırılgan bir insan değilim. Ben realist bir insanım. Nerede, ne zaman e, ol, olmam gerekiyorsa demek ki olmamam gerekiyor. O, o yani o o anlamda bakıyorum. Kırılacak hiçbir şey yok. Kırılgan olsam bu kadar pozitif olamam.
Bir teklif bekledin mi seçim sürecinde?
Hayır, beklemedim. Çünkü öyle bir enerji almadım. Çünkü, bakın şöyle, en güzel şey şudur. Hiçbir şeyle beklentiye girmeyeceksin. Beklentiye girdiğin zaman sükûtü hayale uğrarsın. O yüzden Sıfır beklenti, sonsuz mutluluk sloganıyla <laughs> çıktım yola. Bunu yapıyorum. Siyaset niçin yapılır? İnsanlara hizmet için yapılır.
Evet.
Ve ülkemizi ya da ilimizi bir iki tık yukarılara çekmek için yapılır. E benim yaptığım işte, benim yaptığım sosyal projelerde, toplumsal projeler zaten hep insan odaklı. Ben zaten insanlara hizmet veriyorum. Gerçekten. İlla bu bir siyasi çatı altında şurada burada olmasına gerek yok. Bu ihtiya-, eğer bu bir ihtiyaçsa, benim bedensel ihtiyacımsa ben bunu buralarda zaten karşılıyorum. Ee, siyaset
Siyaset biraz biat etmekten geçiyor son dönemlerde, bence öyle.
hep yıllardır öyle.
Sizin de o yapınız olmadığı için bence size bir, e, teklifle gelinmediğini düşünüyorum.
Olabilir. Siyasetin kökeninde şu var zaten. Ee, Denizli'ye bakın mesela, çok değerli, çok güzel isimler vardır. Ama hiçbirisi aktif siyasette rol alamamıştır.
Evet.
Denemişlerdir. Çünkü biz bazı şeylere ayak uyduramıyoruz. Ayak uyduramıyoruz. Uyduramayız da. Böyle oldu.
Rutin gidemeyiz. Bazen rutinin dışına çıktığınız için.
Evet. Rutinin dışına çıkmak değil de biz doğruların peşinde olan, işlerin liyakatlı olanların yapması, işte doğru kararlar alınması, delege oyunlarıyla şunlarla filan. Ya ben oyun oynayacak yaşta değilim ve ben yapacak durumda da değilim. iki bin ikide ben ilk e, kurucu il başkanlığı yaparak siyasete başladım. iki bin altıda il başkanlığı adaylığı adayı oldum.
Evet.
Bunu herkes biliyor. Zaten bir kadın olarak biz bugün gelen kadınların önünü o yıllarda başladık açmaya. Bak bunun bu görevi de yaptım ben.
Çok keyifli bir sohbet. Çok teşekkür ediyorum Nuray abla.
Umarım öyledir.
Öyleydi, öyleydi. Ben büyük keyif aldım gerçekten.
Beğenmişsindir canım.
Seninle zaten her sohbet, e, ettiğimizde büyük keyif alıyorum. Mutlu olarak ayrılıyorum. Bugün de öyle.
Tabii önümüzdeki aylarda yapacağımız aşure etkinliğine de herkesi bekliyoruz bu arada.
Evet ya, gidin ya.
on beşinci on beşinci geleneksel aşure etkinliği.
Aşure çok güzel oluyor. Ne zaman olacak?
İşte pandemiye biraz bağlıyız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol canım.
Daha çok Nurayların, e, ışık saçan insanların çoğalmasını diliyorum.
Evet, ışığımıza ihtiyaçları var.
Bir dahaki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.